Ee, Harun Yıldız Bursa Slim makine. E, resetli, Kormas motorlu, yirmi dört volt, ayak pedallı. Hacım ben biraz denedim zaten. Şurada sana test olarak göndereceğim. Şöyle biraz sarayım. Şöyle son sardı. Hacım bak şeyini göstereyim. Kıvamını şöyle. Gördüğün gibi. Tam içmelik. Bak şurada doluluğu. Bak uçtan dibe kadar da eşit. Şu da uçları zaten burada görünüyor. Güle güle kullanacağım. Hayırlı uğurlu olsun.